Herkese tekrardan merhaba. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. 23 Aralık Salı günü tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. Şu anda dolar endeks tarafına baktığımızda 98 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Özellikle dünkü seviyelerinden bayağı bir gevşemiş durumda. Bunun en büyük nedenlerinden biri Venezuela ile ABD arasındaki gerilimler, ABD'nin Venezuela tarafına geçen petrol tanker gemilerine ablukaya alması ve bununla birlikte artık Venezuela tarafına geçecek olan gemilerin birazcık zor durumda kalması ve o tarafa geçmeyi tercih etmemeleri. Bu da küresel anlamda özellikle jeopolitik gerilimleri artırmaya devam ediyor. Ne zaman tam artık hani barış sağlanmaya başladı, bir şeyler oluyor desek Trump çıkıyor, Bir hareketler uyguluyor, bir şeyler yapıyor ve bunun doğrultusunda farklı yerlere piyasa maalesef ki gidiyor. Bununla birlikte Euro dolar tarafında 1.17.70'li seviyeleri özellikle görüyoruz. Şu an itibariyle 1.18'lere kadar bir yükseliş beklentimiz var. Hatırlarsınız geçtiğimiz hafta zaten bu seviyeleri görmüştü. Sonrasında tekrar düşüş yaptı. 1.17.80'lere tekrardan geldi. Dolar endeksi gevşemeye devam ederse 97.50'lere kadar özellikle gerilemeye devam ederse 1.18'in üzerinde zaten Euro dolar tarafında fiyatlama göreceğiz. Sterlin dolar da şu anda 1.35 seviyesine gelmiş bulunmakta. Güzel yükseliş sağlıyor. Dünkü verilerde özellikle zaten bunu birazcık daha destekledi. Bununla birlikte daha iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Japon yeni tarafı özellikle şu anda güzel bir düşüş eğilimine girdi. Bunun nedenine gelecek olursak Japonya Maliye Bakanı Satsuki Katayama faiz oranlarının yükseltilmesine rağmen yenin zayıflamasının ardından spekülatörlere yönelik şimdiye kadarki en sert uyarısını yaptı. Katayama pazartesi günü Bloomberg'e verdiği röportajda Cuma günü yenin keskin bir şekilde zayıflamasına atıfta bulunarak bu hareketler temel ekonomik göstergelerle uyumlu değil, spekülatif nitelikteydi. Bu tür hareketlere karşı Japonya ABD Maliye Bakanlarının ortak açıklamasında belirtildiği gibi cesur adımlar atacağımızı açıkça belirttik dedi. Katayama'nın ABD ile ortak açıklamaya atıfta bulunması gerektiğinde Washington'dan daha fazla müzakereye gerek kalmadan harekete geçme konusunda destek verildiği şeklinde yorumlandı. Katayama'nın selefi Katsunobu Kato ve ABD Hazine Bakanı Scott Bessent Eylül ayında para birimleri konusunda ortak bir anlaşma imzalamıştı. Hatta hatırlarsınız belki Scott Bessent o zamanlarda artık Japonya'nın bir faiz artışına gitmesi gerektiğine dair bilgilendirme geçmişti. Bunun öncesinde ise Japonya tarafından Japonya Merkez Bankası Başkanı Ueda tarafından 2026 senesinin Nisan ayına kadar bir faiz artışına gidilmeyeceği söylenmişti. Bunun devamında Bessent'ın açıklamasıyla birlikte Aralık ayında geçtiğimiz hafta Cuma günü faizler 25 baz puan artırıldı. Katayama müdahale ihtimalini işaret ederek bu elimizin serbest olduğu anlamına geliyor ifadelerini kullandı. Japon yeni bu ifadelerin ardından değer kazandı. Katayama doğrudan döviz müdahalesi olasılığını ima ederken Başbakan Sanae Takaichi'nin hükümetinin daha güçlü ekonomik büyüme için baskı yapması nedeniyle Japonya'nın kısa vadede bütçenin kötüleşme olasılığına da aynı şekilde değindi. Yani aslında piyasa bu konuşmayı biraz daha güvercin yorumladı, biraz daha Japon yeni tarafı için özellikle olumlu yorumladı. O nedenle bu fiyatlamaları görüyoruz. 155'i de aşağı yönlü kırarsa eğer dolar endeksi de gevşemeye devam ederse çok daha sağlıklı seviyelere gideceğini düşünüyoruz. Çünkü Geçen sene yani 2025'in başında açtığı seviyeye neredeyse yakın, 160 seviyelerinden başlamıştı yılı, hatırlarsınız belki. O zamandan bu zamana 140'ları 138'leri görmüştü. Şu anda tekrardan 157'lere gelmişti. Yani o nedenle biraz daha düşüş yaşaması özellikle sene sonuna kadar, yani önümüzde bir hafta var ama 155'in altında kapatırsa çok daha iyi yerlere gidecektir diye düşünüyoruz. Bunun dışında altın tarafı yeni bir rekorda 4500 seviyesine çok yaklaşmış. 4498'lere kadar özellikle yükseldi. Yatırımcıların ABD-Venezuela gerilimi nedeniyle güvenli limana yönelmesiyle salı günü rekor seviyeye yükselerek ons başına 4500 dolar eşiğini kırmaya çok yaklaşmıştı. KCM Trade baş piyasa analisti Tim Waterer, ABD-Venezuela arasındaki gerilim belirsizliğe karşı bir korunma aracı olarak altını yatırımcıların radarında tutuyor dedi. Waterer, ABD faiz oranlarının daha da gevşeyeceği beklentisiyle bu hafta altının daha geniş çaplı bir pozisyon değişiminin parçası olarak sert yükseldiğini de aynı şekilde ekledi. Alıcıların değerli metalleri portföyleri çeşitlendirmek ve korumak için etkili bir araç olarak görmeye devam ettiğini belirterek altın ya da gümüşte henüz zirveye ulaştığımızı düşünmüyorum ifadelerini kullandı. Trump geçen hafta yaptırımlar kapsamındaki tüm petrol tankerlerinin Venezuela'ya giriş ve çıkışlarını kapsayan bir abluka ilan etti. Altına yönelik ek destek ise Trump'ın Ocak ayı başına kadar yeni bir ABD Merkez Bankası Başkanı atayabileceğine yönelik haberlerden geldi. Piyasalar daha güvercin bir para politikası duruşu beklentisiyle gelecek yıl 2 faiz indirimi fiyatlamakta. Bunun devamında spot gümüş 69.98 dolar ile rekor seviyeyi görmesinin ardından %1 artışla 69,70 dolara yükselmişti. Şu anda gümüş tarafı biraz daha 69.50'nin altına sarkmış durumda ama hala çok iyi bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Gümüşün yılbaşından bu yana kazancı %141'i aşarak arz açıkları, sanayi talebi ve yatırım girişleri sayesinde altını geride bırakmış oldu. 2026 senesinde altın tarafında minimum 5000 dolar seviyesi görülmesi bekleniyor. Ons gümüş için de 85 belki 90 dolar fiyatları özellikle görülmesi mümkün olabilir diye düşünmekteyiz. Brent tarafına geldiğimizde Venezuela etkisi, ABD Venezuela etkisinden kaynaklı olarak buradaki gap'i de henüz daha kapatmaya yanaşmıyor. Dolayısıyla 61.50'nin üzerinde kalıcılık sağlıyor olması şu anda Brent tarafı için birazcık daha pozitif, yukarı yönlü fiyat hareketleri için özellikle pozitif olmaya devam ediyor. Dolayısıyla yükselişin devamını bugün içinde de bekleyebiliriz. Nasdaq tarafına geldiğimizde 25.500'e çok yakın bir yerde. Dün hatta buraları birazcık test etti, tam olarak kıramadı. Bunun devamında hisse senetleri de özellikle daha fazla ekstra yardımcı olabilirse o zaman 25.500 sonrasında 26.000'leri tekrardan görmeyi hedefleyebiliriz. Bitcoin'de dünden bugüne gevşemeye devam etti. 85.000 seviyesinin altına inmediği sürece Olası geri çekilmeler bizler için alış fırsatı olacak. Şimdi bugün piyasalarda neler var kısaca onlara da bir bakalım. Saat 8'de Japonya tarafından Merkez Bankası çekirdek tüfe açıklandı. Beklentilere paralel geldi. Bunun dışında çok fazla piyasa üzerinde şu anda 16.15 kadar bir veri yok. 16.15'te ABD'den haftalık ADP istihdam değişimi açıklanacak ve 16.30'da gayri safi yurt içi hasıla yani ABD'den büyüme verisinin açıklanmasını bekliyoruz. Büyümenin %0,5 oranında azalması bekleniyor. Çekirdek kişisel tüketim giderleri açıklanacak, dayanıklı mal siparişleri açıklanacak. Bunlar hepsi 16.30'da. 17.15'e geldiğimizde sanayi üretimi verisi ve 18'de de Conference Board tüketici güveniyle bugünü kapatmış olacağız. Şimdi haberler kısmında da az önce zaten bazı ürünleri anlatırken haberlere değinmiştik. Şimdi genel hatlarıyla piyasalarda neler var onlara kısaca bir bakalım. Noel tatili nedeniyle ABD ve birçok Avrupa piyasası kısa bir haftaya başlarken borsalar yükseldi, petrol ve altın değer kazandı deniyor. Bu hafta yarından itibaren Cuma gününe kadar ABD kapalı, ABD Cuma günü açık ama Cuma günü diğer bütün ülkeler kapalı olmaya devam edecek. Bu nedenle ABD tarafında belki Cuma günü birazcık daha bir hareketlenme görebiliriz diye düşünüyoruz. Wall Street'te hisse senetleri Aralık ayındaki kayıplarını telafi etti ve 8. ay üst üste yükselen S&P 500 endeksi 2018'den bu yana en uzun kazanç serisini elde etmeye hazırlanıyor. Rekor seviyeye yaklaşan endekste işlem gören yaklaşık 400 hisse senedi yükselmiş oldu. Tesla ve Nvidia teknoloji şirketlerinin yükselişine öncülük etti. Küçük şirketlerin endeksi yaklaşık %1,2 yükseldi. Yani küçük şirketlerin endeksi dediğimiz Russell 2000. Morgan Stanley'den E-Trade'de Chris Larkin dalgalanmalar ve yapay zeka değerlemelerine ilişkin endişelerine rağmen teknoloji sektörünün bu yıl piyasanın yükselişine öncülük ettiğini ve bunun muhtemelen Aralık ayının nasıl geçeceğini belirleyeceğini söyledi. Larkin beklenen Noel rallisinin gelmesi durumunda teknoloji hisselerinin yükselişe öncülük etmeye devam edeceğini öngörmüştü. Hisse senetleri için güçlü geçen 2025'in ardından şimdilerde asıl soru yatırımcıların bu olumlu havayı 2026'ya taşıyıp taşıyamayacakları. Hisse senetlerindeki pozisyonlar artıyor ve fon yöneticileri rekor düşük düzeyde nakde sahip. Rally'nin süreceği beklentisi yüksek değerlemelerle ilgili endişeleri gölgede bırakıyor. Fed'in izleyeceği yolda yakından izleniyor ve gelecek yıl için 2 faiz indirimi fiyatlanmakta. Fed Guvernörü Stephen Miran, Bloomberg Televisions'a verdiği demeçte Merkez Bankası'nın gelecek yıl faiz indirimlerine devam etmemesi halinde resesyon riskini tetikleyebileceğini söyledi. Bu da piyasanın özellikle dolar endeksi tarafının geri çekilmesine yardımcı oldu. Bitcoin 89 bin dolar ve dolar civarına yükseldi. Petrol yükselirken altın ve gümüş jeopolitik gerilimler nedeniyle tüm zamanların en yüksek seviyelerine sıçradı deniyor.
Bunun dışında milyarder Michael Saylor, biliyorsunuz 2008'deki krizi, emlak krizini daha öncesinden tahmin eden ve buna göre short pozisyonu alan kişi Bitcoin alımlarına birazcık ara verdi. Michael Saylor'ın strateji şirketi nakit rezervini 2,19 milyar dolara çıkardı ve geçen hafta Bitcoin alımlarına ara verdi. Şirket ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yani SEC'ye pazartesi günü yaptığı bildirimde 21 Aralık'ta sona eren 7 gün içinde adi hisse senetlerinin satışından 748 milyon dolar elde ettiğini açıkladı. Yaklaşık 2 milyar dolarlık Bitcoin satın alan şirket toplam varlıklarını yaklaşık 60 milyar dolara çıkarmıştı. Bu ayın başlarında strateji token fiyatları düşmeye devam ederse Bitcoin'i satmak zorunda kalabileceği endişelerini hafifletmek amacıyla gelecekteki temettü ve faiz ödemelerini finanse etmek için 1,4 milyar dolarlık bir rezerv oluşturdu. Bitcoin Ekim ayı başında tüm zamanlarının en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra yaklaşık %30 oranında bir değer kaybına uğradı. Stratejinin hisseleri aynı dönemde %50'den fazla düştü. Çünkü stratejinin elinde şu anda hiç kimsede olmayan Bitcoin rezervi var, stokları var ve şirketin değeri biraz daha Bitcoin üzerinden, kripto üzerinden devam ediyor. Yani kriptoda ne kadar büyük düşüşler olursa strateji o kadar fazla değer kaybeder. Ama bu geri çekilmeler yıl sonundan sonra, yani yeni yıl itibariyle yerini yükselişe bırakmasını ve birazcık daha artık 100 bin seviyenin üzerinde fiyat hareketlerinin yaşanmasını özellikle bekliyoruz. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski savaşı sona erdirmeye yönelik bir barış planı üzerinde çalışmaların sürdüğünü belirterek 20 maddelik bir plan var, muhtemelen mükemmel değil ama bir plan mevcut ifadesini kullandı. Ukrayna'nın tarihinde ilk kez neredeyse tüm dünyayı bir araya getirmeye başardığını ifade eden Zelenski, Ukrayna kendi uzun tarihi boyunca ilk kez neredeyse tüm dünyayı birleştirmeye başardı dedi. ABD'nin geçen ay savaşı sona erdirmek amacıyla hazırladığı barış planı üzerinde müzakerelerinin devam ettiğini aktaran Zelenski, bu savaşı sona erdirmek için verimli ve anlamlı bir müzakere sürecinin içerisinde bulunmamız çok önemlidir ve bu her şeyden önce stratejik ortağımız Amerika ile yapılan görüşmelerdir dedi. Şu anki süreç <coughs> özellikle Rusya tarafından da geçtiğimiz hafta savaşın bitirilmesine yönelik olumlu havalar sergilenmişti. Fakat tam olarak daha kesin bir adım atılmadı ve bu kesin adımın artık yılbaşından sonraya kalmasını bekliyoruz. Dolayısıyla şu anki yapılan konuşmalar çok da fazla gerçeği yansıtmayacak gibi gözüküyor. Bunun dışında Rusya Venezuela'ya tam destek verdi. Venezuela Dışişleri Bakanı ile Rusya Dışişleri Bakanı gerçekleştirdikleri telefon görüşmesinde Rusya'nın Venezuela'ya tam destek verdiğini söyledi.
Venezuela Dışişleri Bakanı sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımda Lavrov, yani Rusya Dışişleri Bakanı ile yaptığı görüşmede ABD yönetiminin Venezuela'yı hedef alan saldırgan tutumunu ele aldıklarını belirtti. Görüşmede kardeşlik, karşılıklı saygı ve stratejik işbirliğine dayalı ilişkilerin bir kez daha teyit edildiğini ifade eden Gil, Karayipler'de işlenmekte olan uluslararası hukukun açık ihlallerini ve saldırıları ele aldık. Gemilere yönelik saldırılar, yargısız infazlar ve ABD hükümeti tarafından gerçekleştirilen korsanlık niteliğindeki yasa dışı eylemleri konuştuk bilgisini paylaştı. Gil, Rusya'nın Venezuela'ya tam desteğini yinelediğini ve devlet başkanı Nicolas Maduro ile dayanışmasını güçlü biçimde vurguladığını kaydetti. Barış isteyen bir ülke için bu tür açıklamalar özellikle birazcık daha ortalığı kızıştırmaya yönelik bir tutum olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem aynı anda devam eden bir savaş varken kendi, yani dünya üzerindeki en büyük rakiplerinden birine karşı bir adım atılıyor olması özellikle Rusya-Ukrayna savaşının da <laughs> henüz yakında bitmeyebileceğine dair bizlere bir öngörü sunuyor diyebiliriz. Bunun dışında haberler tarafında artık değineceğimiz bir şey yok. Dolar endeksi bugün 98 seviyesinin altına sarktı. 97.50'lere kadar gelirse Euro dolarda 1.18'li seviyelerin yukarısında, sterlin dolarda 1.35-30'ların yukarısında, dolar Japon yeni 155'in aşağısında bir fiyatlama görmeyi bekleyebiliriz. Altın tarafı için özellikle 4495 seviyesi kırılırsa 4500 bugün itibariyle görülebilir diye düşünüyoruz. Ons gümüş tarafında da 70 doları bugün itibariyle görmeyi hedefliyoruz. Brent tarafı 61.50'nin üzerinde, 62 ve 62.50 seviyeleri bizler için bir hedef. Nasdaq tarafında 25.500 hedefimiz. Hisse senetlerinde 17.30 piyasa açılışından sonra destek verirse çok rahat 25.600'lere kadar gidebilir. Bitcoin'de de 85.000 kırılmadığı sürece geri çekilmeler alım fırsatı olacak. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.